Ama bir işe yaramıyor, yaramıyor. Çok bildiğim bir şey değil. Yani kızım bir şey yapmış.
Sayın basın mensupları arkadaşlarım. Şimdi biz esasında bu toplantıyı Perşembe günü size bildirdik. Fakat Cuma günü de Selim Bey'in toplantısından bilgi sahibi olduk. Bizim projelerimiz herkesin bakışını etkileyecektir. Bu memlekette bugüne kadar hizmet eden bir sürü belediye başkanı abilerimize şimdiden teşekkür ediyorum. Vefat eden başkan abilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. En son Selim Bey'e de Bilecik'e elinden geldiğince hizmet ettiği için Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Bilecik'imize yapılacak birçok eksiklikler nedeniyle biz de elimizi taşın altına sokmak düşüncesine girdik ve şehrin gelişimi için birçok projeler ve düşünceler geliştirdik. Elinize verilecek olan bu projelerde başlık olarak sizlere verildi. Bunların altı bilgi ve görseller zamanı gelince sizlerin ve halkın önünde görsel projeksiyonla açıklanacaktır. Bizim projelerimizin ana başlıkları hakkında ben size bilgi vereyim. Bir defa hekim olarak burada tüm ana branşların barındıran vatandaşın hizmetinde olacak güzel bir tıp merkezimiz olacak belediyenin bünyesi içerisinde. İkinci başlığımız kentsel dönüşüme, belediyenin şu haliyle getirmiş olduğu kentsel dönüşüme dur denilecek. Bilecik ilk olarak ücretsiz olarak bütün herkesin ücretsiz kullanabileceği bir internet ağı kuracağız. Öğrenciler ve şehir ücretsiz internet ağına kavuşacak. Bu değişik bir proje. Öğrenci misafirhanesi kurulacak. Bu memlekette okuyan fakir ve akıllı zeki çocukların eğitimine katkımız olacak ücretsiz olarak. Edebali'yi turizm odağı haline getirmeye çalışacağız. Bununla ilgili olarak tabii ki Şeyh Edebali Türbesi çevresinde rekreasyon ve çevre düzenlemeleri yapılacak. Bilecik Hamsi Köprüsü'ne mecbur kalmayacak. Alternatif yollar ve viyadüklerle şehrin bağlantıları tekrar gözden geçirilecek. Otopark sorunu sorun olmaktan çıkacak. Otopark için bizim şimdilik düşündüğümüz iki yer var temel. Birincisi şimdiki garajın olduğu yerde iki katlı yer altında otopark olacak. Bir de şu an adliyenin önündeki o alana iki kat aşağıya inilerek şehrin otopark sorununu iki bölgede toplamaya çalışacağız. Bizim siz karar verin toplantıları diye bir toplantılar çıkaracağız. Bu karar verin toplantıları sürekli halkımızla oturup konuşacağız. Her konuda dayatma olmayacak. Empati yapacağız ve karşılıklı konuşarak siz karar verin toplantılarıyla bölgesel olan sorunları bölgenin halkıyla paylaşarak beraber karar vermeye çalışacağız.
Amatör kulüp spor ve Bilecik Spor'la ilgili olarak biliyorsunuz, Bilecik Spor mutlaka kendi tesislerine kavuşması gerekiyor. Ve bir de bunun dışında da Bilecik'te her semtte mutlaka spor komplekslerinin kurulması sağlanacak. Tevfik Bey Caddesi'ni biliyorsunuz. Bu Tevfik Bey Caddesi'ni yayalaştırma projemiz var. Orayı trafiğe kapatacağız ve insanların orada daha rahat alışveriş yapabileceği, trafikten uzak temiz bir mekan oluşturacağız. Biliyorsunuz Bilecik mermer sanayi ile ilgili gelişimi olan bir vilayet olduğu için mutlaka ve mutlaka bu memlekette özellikle mermer için ve seramik için bir fuar merkezi kurulacak ve mermerimizi tüm dünyaya tanıtacağız. Şimdi biliyorsunuz şu an eskiden Bilecik'in bir hizmet binamız vardı. O hizmet binasını satıldı biliyorsunuz. Yani çok ekonomik olmayan şartlarda verildi. Orayı yerine biz tekrar hizmet binası başka bir yerde tekrar kuracağız. Hal binası projemiz var. İstasyon Mahallesi'nde hal binası kurma düşüncemiz var yine. Evsel ve atık sorunuyla ilgili olarak mutlaka bu atıklarla ilgili olarak özellikle evsel atıklardan sonra bu Bilecik'in dereleri, Hamsi Deresi ve diğer derelerin temiz akması sağlanacak ve bu Edebali Türbesi'nin oradaki şelalelerimiz, sularımız daha temiz olarak akmasını sağlayacağız. Tabii ki katı atıkla da ilgili olarak mutlaka proje devam edecek. Bunların dışında bizim pazarımız var biliyorsunuz. Pazarını kapalı hale getirmeyi düşünüyoruz. Engelliler için yaşamsal faaliyetlerini destekleyecek yardımcı olacağımız bazı projelerimiz var. Bu memleketi mutlaka ve mutlaka kültür ve sanat şehri haline getirmeyi düşünüyoruz. Tüm sanatsal faaliyetlerin ücretsiz desteklendiği bir sistemi kurmaya çalışacağız. Kültür sitesini canlandırmayı düşünüyoruz. Bu kültür sitesinin üzerindeki vakıf şerhini kaldırarak burada çok güzel bir proje geliştireceğiz. Bunu göreceksiniz. Şimdi bu memlekette en çok 0-36 aylık çocuklar için Barınmaları için, çalışan anneler için kreş imkanı çok sınırlı. 36 aylığın üzerindekilerinde sorun yok. O yüzden 0-36 aylıklar için mutlaka özellikle çalışan anneler için bir kreş gelişimini sağlamaya çalışacağız. Küçük sanayi sitesine kesinlikle diretmeyeceğiz. Oradaki arkadaşlarımız kendi yerlerinde kalacak ve kendisiyle ilgili konuları kendileri karar verecekler. Ve bunların etrafında bir güvenlik alanının oluşmasını sağlayacağız. Şehirler arası otobüs terminali yine şehrimize yakışır bir otokar mutlaka yapılacak. Karasu Vadisi ile ilgili yaşam merkezi haline getirmeyi düşünüyoruz yine. Ve minibüs ve taksicilerimizin sorunlarını hepiniz biliyorsunuz. Bu arkadaşların geçmişte kazanılmış haklarını tekrar vermeyi düşünüyoruz elimizden geldiği kadar. Halkımız musluktan suyunu içebilecek konuma getirmek istiyoruz. Şu an yani temiz diye söyleniyor ama yine de tam içilecek konumda değil. Mutlaka içilecek konuma getireceğiz ve vatandaşın sırtındaki kambur olan su faturalarındaki yükü azaltacağız. Yük olmaktan çıkartacağız. Bilecik'imizin el birliği ve kalkındırmaya çalışan tüm sivil toplum örgütlerini ve hemşeri derneklerini bir çatı altında toplayıp herkesin örf, adet ve ananelerinin yaşamasını sağlayacağız. Ayrıştırmayı değil, birleştirmeyi gerçekleştireceğiz. Bilecik'in birleştirici gücü olmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Bravo hocam. Sanayi 12.